Merhaba arkadaşlar. GameSA TV'nin ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün bilgisayarımız olan, yeni bilgisayarımız olan Monster Tulpar T7 versiyon 20.2'nin tanıtım videosunu biz de bugün teslim aldık. Tanıtım videosunu çekelim dedik. Bu şekilde bir gaming serüvenine, gaming kanalına başlayalım dedik. Evet, sizin de izninizle yavaş yavaş bilgisayarı açalım. Bakalım neler var içerisinde. 17.3 inç bir bilgisayar. Ben ekstra olarak kılıf da sipariş ettim, bilgisayar kılıfı. Cüzi bir miktara site üzerinden zaten eklemesi yapılabiliyor. Evet, kılıf zaten en üstte. Hemen bir kılıfa bakalım isterseniz. Kılıf gördüğünüz gibi tek gözlü. Bir Monster amblemi var. Bu şekilde bir kılıf, tutamacı yok. Yani tozdan, kirden vesaire bu gibi şeylerden koruması amacıyla sipariş vermiştim. Devam edelim. Evet, sonra bizi bir sırt çantası karşılıyor. Hem poşetleri yırtıp hem de anlatmak biraz zor oluyor.
Evet.
Sırt çantamız önde bir gözü bulunmakta. Bakalım. Kalem vesaire koyulabilecek.
Bu peki hediye mi geldi?
Evet, hediye olarak geliyor bu bilgisayarın yanında. Arkada şu şekilde korumalı olarak şöyle bir bölme, bilgisayar bölmesi. Onun hemen önünde de tek bölme. Şurada da ekstra bilgisayar kapaklı yeri. Bakalım silikonlar ne durumda? Altının silikonuna bakalım. Yere koyma durumuna karşı. Yani çok kaliteli bir malzeme beklemeyin derim. Ama güzel kullanışlı bir çanta. Bunu da kenara ayırıyoruz. Poşetini de kenara ayırıyoruz. Ve evet. Geldik Tulpar T7 versiyon 20.2'nin gerçek kutusuna. Arkadaşlar, bantları alalım şuradan.
Ne kadar tutmuştu peki fiyatı?
Eklentisiz bilgisayar 10.300 lira. Ama içerisinde 200 56 GB SSD ile geliyor. Bunun ben yetmeyeceğini düşünüp bir 256 daha eklettim. Samsung Evo'ydu yanlış hatırlamıyorsam. 3500 megabit yazma, 2900 megabit de okuma hızı olan 512 GB SSD ile geldi. O şekilde fiyatı 10.700 lira oldu. 10.700 küsür. 40 lirada bir kılıf ücreti var. 10.800 küsüre toplam bilgisayar mal oldu. Köşeleri korumalı. İki tane de bu kenarda vardı. Onlar kutunun içinde kaldı. Bilgisayarın artılarından birisi ekranı. Yani deneyimlemedim ama tahminime göre üstte bir tane sünger. 144 Hz ekran ve 17.3 inç olması oyunlarda güzel bir tatmin sağlayacaktır. Makinemiz bu şekilde. Ekranını açalım. Bir klavye koruması bizi karşılıyor. Tuşlar mekanik değil. Tek renk aydınlatmalı olarak geliyor. RTX var. RTX 2060 yeni bir teknoloji. GTX gibi eski bir teknoloji değil. Onun dışında i7'nin 10. nesil işletim sistemi bulunmakta. Dediğim gibi SSD'si 512 GB. Onun dışında 17 inç 144 Hz ekran. Kasa 4 fan çıkışlı. 2 arkada, 2 de yanlarda. 3 adet USB'si bulunuyor. 2 tane 3.1, bir tane 2. Ethernet girişi yanlarda. Kulaklık ve mikrofon girişi. HDMI girişi arkada. Display portu da arkada gördüğüm kadarıyla. Abra kasadan, yani Abra serisinin kasasından anladığım kadarıyla. Tulpar'da şurası sanırım beyaz oluyordu. Ama olsun, güzel. Birinci bölmemizde işletim sistemi, Windows 10 işletim sisteminden bahsetmiş. Şurada ekstra bir hard disk yeri gibi bir şey var. Flash diski arıyordum. Flash diskimiz de burada. Monster'ın driverlarının bulunduğu flash disk kendisi. Bu tarafta da şarj aleti ve uzatma kablosuyla bilgisayarı teslim almış bulunuyoruz. FreeDOS olarak geliyor ürün. Windows 10'u internetten çok videolarını görmüşsünüzdür. 10 TL'ye Windows 10 Pro lisansı gibi ürünlerin. Bu ürünlerden denemek amacıyla aldık. Bakalım ne çıkacak, biz de merak ediyoruz. Bu şekilde videonun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.